Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Anadolu efsane kim tutar Fenerbahçeli olmayanlar? Vakıfbank kim tutar Fenerbahçeli olmayanlar? Kupayı kim kaldırır? Fenerbahçe kaldırır. Nerede kaldırın? Ergin Ataman sahasında. Arkadaşlar şampiyon oldu Fenerbahçe. Kupayı kaldırdı arkadaşlar. Anadolu efsane kim tutar Fenerbahçe olmayanlar? Vakıfbank kim tutar Fenerbahçeli olmayanlar? Kupayı kim kaldırır? Fenerbahçe kaldırır tabii ki. Arkadaşlar Efes'inizin bir şirketinizde Lominizin de kucak kucak oturup şampiyon oldu bu takım arkadaşlar. Fenerbahçe şampiyon oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın. Fenerbahçe şampiyon oldu arkadaşlar. Fenerbahçe şampiyonluk kupası arkadaşlar. Fenerbahçe.